Anıl. Okan. Aşkın şimdi. Yakup. Aşkın. Ercan. Sinan'da top. Hüseyin'e. Yakup topu kaptı. Ercan. Ayağından kaçırdı Anıl. Anıl tekrardan. Ercan tekrardan. İyi müdahale. Faul. Yakup kullanacak şimdi korneri.
Bravo.
Yerden direkt. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Şut. Defanstan döndü. Davut şimdi. Geriye döndü Hadi. Hadi. Aşkın. Aşkın'da top. Okan. Anıl. Barajdan döndü. Defanstan döndü. Ercan. Aşkın. Anıl şimdi. Ercan. Yakup. Fol. Davut var topun gerisinde. Kaleye güzel vuruş, güzel kurtarış. Ercan yerden. Korner. Maçın ilk saniyelerinde Anıl'ın golüyle İzmir Samsunspor bir sıfır önde hala. Ercan kullanıyor şimdi. Yerden gönderdi. Olmadı. Bir korner daha. Hemen hemen kornerin noktasından şimdi bir serbest vuruş kazandı Haddini Bilbao.
Ercan geriye. Şut. Sinan'da kaldı top. Yakup aldı. Aşkın.
Aşkın.
Sinan aldı topu. Okan. Kafa. Korner. Anıl kullandı. Haddini Bilbao'du şimdi. Güzel bir çalım. Sinan iyi kesti. Kafayla top Ozan'da. Ercan kullanacak şimdi. Vurdu. Ozan güzel kurtardı orada. Aşkın. Ercan. Top Hüseyin'de. Ercan. İçeriye doğru. Bakıyorum hakeme. Kafa olmadı. Yakup aldı topu. Ercan. Davut topu kaptı. Yakup. Yakup bekliyor. Pası Aşkın. Top kaybı. Sinan. Ramazan. Korner. Ercan kullandı korneri. Olmadı. Murat. Hüseyin. Anıl. İbo. İçeriye Davut kesti. Ercan. Yakup. Aşkın. Aşkın çok güzel çalım. Aşkın ilerliyor. Ozan kapattı.
Tamam tamam. İlk de vur.
Out. Yakup. Anıl kesti. Hüseyin. Anıl. Hüseyin. Gol pozisyonu kaçtı. Ercan.
Korneri kullanacak şimdi. Yerden gönderdi. Davut'un önünde top. Şut! Çok güzel bir kurtarış. Yakup korneri kullandı. Ozan'la kaldı top. Aşkın geriye bıraktı Ercan. Varli. Şut dışarıda. Anıl. İbrahim. Anıl. Şut. Hadi kurtardı. Anıl kullandı. Davut uzaklaştırdı. Sinan aldı topu. Vurdu dışarıda. Yakup. Ramazan topu kaçırdı Ercan. Aşkın. Şutu dışarıda. Ozan uzun gönderdi. Ercan, Aşkın. Ramazan. Çok güzel bir kurtarış geldi Ozan'dan. Şimdi Hüseyin. Uzun top Anıl. Davut uzaklaştırdı. Davut gidiyor. Ercan. Davut. Karambol. Defans uzaklaştırdı. Sinan uzaklaştırdı. Top çıkacak. Davut. Yakup.
Adam al, adam al arkada.
Ercan. Murat. Hüseyin. Okan. Sinan. Anıl. Yakup. Topu kaptı. Davut uzaklaştırdı. Ercan şimdi. Ercan'ın şutu dışarıda. Hüseyin. İbrahim. Okan'a. Okan ve gol sayın seyirciler. Okan'ın golü, tebrik ediyoruz. Bunun gerisinde Hüseyin ve Murat var. Murat çok güzel vurdu, az farkla dışarıda. Ercan. Aşkın.
Okan topu kaptı. Anıl. Murat. Sinan. Geçmedi.
Tamam tamam.
Ercan kaleyle karşı karşıya.
Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak.
Korner. Ercan kullandı korneri. Ramazan dışarıda. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Varli. Ercan. Taşkın. Ramazan ve gol. Golle başladı ilk yarı, ikinci yarı. Ramazan golü, tebrik ediyoruz. Hüseyin. Hüseyin vurdu Hadi. İkinci pozisyon. Şut direkten dışarıda. Yakup. Davut.
Bırakma, bırakma.
Hüseyin.
Bas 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 bas.
Ramazan'da kaldı top. Anıl. Gol. Anıl kullanıyor. Gönderdi. Murat. Hüseyin alamadı, out. Ramazan yerden gönderdi. Davut. Davut. Vurdu direkt. Dışarıdaki direk. Out. Davut geliyor. Vurdu, barajdan döndü. Okan şimdi. Varli. Ramazan. Ozan kurtardı. Yakup aldı. Ercan. Out. Yakup topu saklıyor. iki bir önde Samsun. Okan gelişine dışarıda. Ercan gidiyor. Aşkın. Ramazan.
Ramo var, Ramo var.
Hüseyin'in faulü var. Davut kullanacak. Ramazan da kullanabilir. Arka tarafa Aşkın'a doğru. Aşkın topu tutuyor ayağında. Kaybetti. Sonrasında faulü vermedi hakem. Ramazan.
Sinan'la top. Uzaklaştırdı. Yakup aldı. Ramazan kullanacak korner vuruşunu. Uzak noktaya doğru Valli. Okan aldı topu. Pası Ercan çok iyi kesti. Ercan içeriye. Çok güzel bir gol. Ramazan inanılmaz bir voley. Harika bir gol geldi. Eşitlik var maçta. Anıl. Yakup kesti. Ercan. Davut. Ercan.
Bir daha geçiyor.
Davut. Hüseyin'den iyi müdahaleler. Korner. Davut. Geçmedi. Valli. Top kaybı Okan. Hüseyin'e doğru. Hüseyin tutamadı topu. Ercan şimdi.
Hocam sonradan vuruyor ya.
Topa müdahalesi var. Ercan'ın faul itirazı var. Korner. Korner kullanıldı ve gol. Okan'ın golü. İzmir Samsunspor tekrar önde sayın seyirciler. Murat. Anıl. Aldı şimdi topu. Okan.
Hüseyin abi ses ver, Hüseyin abi.
Araya iyi düşündü ama Ercan'dan iyi müdahale. Aşkın solda Davut var, oraya doğru. Davut sevdiği yerlerde aldı o topu. Şutu korner. Korner kullanıldı. İbrahim'den çok kritik müdahale. Anıl uzaklaştırdı. Anıl. İbrahim. Sinan. Hüseyin. Saklıyor topu. Davut'un müdahalesi faul. Serbest vuruş. Hüseyin kullanıyor. Hadi. Okan'ın pres sürüyor orada. Defans uzaklaştırdı. Ramazan'da kaldı top. Aşkın gidiyor sağdan. Ozan çok iyi çıktı out. Hüseyin şimdi.
Hüseyin vurdu Hadi.
Dön bakalım, dön ama şimdi dön.
Ramazan. Hüseyin aldı. Hüseyin çok güzel sıyrıldı.
Sakin sakin sakin.
Ercan iki tane faul yaptı orada. Serbest vuruşu Sinan kullanıyor. Çok gerildi. Vuracak galiba. Vurdu. Out. Ramazan. Şutu dışarıda. Anıl. Yerden Yakup kesti orada. Yakup ilerliyor. Ercan. Aşkın. Sinan'dan iyi müdahale. Hüseyin şimdi. Okan çok iyi tek pas. Murat. Çekti orada Ercan'ı. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Murat geliyor. Hüseyin vurdu dışarıda. Ramazan. Mustafa. Korner. Hemen kullandılar Hüseyin. İçeriye kimseye gelmedi. Murat.
Arka boş, arkaya.
Çok iyi pas. Hadi, ha, Hadi. Harika bir kurtarış geldi. Vali out. Aşkın. Aşkın out. Mustafa. Hüseyin. Yakup aldı. Mustafa da aldı. Ramazan müdahalesi. Okan. Hüseyin.
Geldi mi daha Hüseyin abi?
Hüseyin içeriye hadi. Ramazan. Davut. Davut'un şutu. Out. Hüseyin. Mükemmel. Az farkla dışarıda. Hadi'den mükemmel bir kurtarış geldi. Okan gönderdi. İki oyuncu yerde İzmir Samsunspor'da. Şimdi hızlı hücum. En sağ Ramazan'a. Ramazan topa bastı. Kapattılar önünü. Şimdi Okan. Orada Hüseyin boştu. Çalımı düşündü, olmadı. Aşkın. Kafa out.
Sinan. Uzun top. Yakup vurdu kafayı. Murat. Sağda Hüseyin bomboş. Murat. İçeride oyuncular var. Okan. Murat dışarıda. Çok net. Varli. Yakup. Yakup. Aşkın sıyrıldı. İçeriye. Ramazan. Kaldılar önünde. Davut dışarıda. Anıl. Hüseyin.
Biraz yapın biraz.
Okan. Hüseyin bu da kaçtı. Çok net pozisyonlar kaçırıyor İzmir Samsun. Yakup. Aşkın. Anlaşmazlık tekrardan Aşkın'da top. Sinan topu çaldı. Sinan gidiyor. Gol yapıldı ama ayakta. Anıl var terste. Murat da var. Sinan direkt. Hüseyin'in müdahalesi faul. Davut kullanıyor. Ramazan korner. Korner kullanıldı. İbrahim'de top. Murat. dörde iki Anıl var. Oraya. Anıl. Anıl. Şut Hadi. Aşkın topu aldı. Faul. Davut.
Hadi.
Ramazan. Ara ara ara. Korner. Ramazan kullanacak. Kullandı. Yakup. Yakup. Anıl. Yakup içeriye. Ramazan'ın kafası out. Mustafa. Uzun top. Hüseyin bomboş bıraktı Murat'a. Murat'tan Anıl'a. Hüseyin. İbrahim. Şutu dışarıda. Hadi. Mustafa vurdu. İbrahim. Anıl var. Oraya verdi. Hüseyin ortada boş. Anıl uzaklardan Hadi kurtardı. Şimdi Varli. Varli.
Ver, ver. Al ver.
Mustafa kornere. Ramazan korneri kullandı. Out Aşkın vuramadı. Uzun top Hüseyin'e doğru. Hüseyin. Açıslar vurdu, korner. Korner kullanıldı. İbrahim dışarıda. İzmir Samsunspor dünyaları kaçırdı bugün. Varli. Yakup var. Ramazan'a. Ramazan sıyrıldı. Davut'ta top. Davut içeriye, Sinan uzaklaştırdı. Adi alacak topu. Varli.
Bas abi bas, çıkarsın ayağından. Şimdi şimdi şimdi.
Aşkın. Vurdu. Korner. Ramazan kullanacak korner vuruşunu yerden. Anıl'da top. Solda Hüseyin var. Oraya doğru. Hüseyin topu kaybetti. Davut. Ozan aldı iki hamlede. İbrahim. Murat.
Hayır Murat kal Murat. Murat.
İbrahim Anıl'a.
İki kal iki çıkma.
Anıl içeriye geçmedi. Şimdi Ramazan. Yakup vurdu. Out sayın seyirciler. Hüseyin bomboş. Anıl bomboş. Korner.
Abi gerek yok Sinan abi.
Hüseyin kullandı, Sinan.
Müdahale.
Aşkın'da top şimdi.
Yapış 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 yapış.
Murat'tan döndü.
Sakin.
Varli Hüseyin mücadelesi.
Bravo, faul yok, faul yok, faul yapmadan.
Varli'de top çıkıyor. Araya karambol. Ramazan.
Beyler daha canlı beyler.
Defansa çarptı, korner. Aşkın kullanacak. Yerden Mustafa'dan döndü. Davut şimdi. İbrahim iyi kapattı. Varli.
Hüseyin abi hadi iki adım Hüseyin abi iki.
Yerden Sinan'dan döndü. Yükleniyor Haddini Bilbao. Aşkın. Ramazan. Davut. Serbest vuruşu verdi hakem. Topun gerisinde Ramazan var sayın seyirciler. Yakup'a çarptı. Topu uzaklaştırdılar. Yakup. Davut. Vurdu, Ozan iki hamlede aldı.